Bırak kolumu.
Sabretmeyi öğren. Emir Tarhun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yemin beşinci tanıtım videosu yayınlandı. Bu tanıtım videosunda Savaş ile Gülperi Emir'i aramaktan vazgeçmiyor. Savaş Emir'i bulacak. Savaş ile Emir dost olsun. Artık Savaş Emir'i kurtarsın diyenler beğen butonuna bassın lütfen. Yeni tanıtım hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Tanıtımları hafta içi her gün izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yarın yeni bir tanıtım ile görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.